Sırada ise yılın knockout'ı bulunuyor. Burada adaylarımız U F C üç yüz kartında son round Justin Gaethje'yi knockout eden Max Holloway bulunurken onu Jamahal'i tek yumrukta bayıltan Alex Pereira takip ediyor. Sonrasında Max'i bitiren Ilia Topuria, Arman Petrosyan'ı dönerek yumruk atarak knockout eden Shara Magomedov bulunuyor. Listeye almadım ancak Vinicius Oliveira'nın uçan dizi de oldukça iyiydi. Yılın knockoutlarına baktığımızda birçoğunun ikonik maçlar olduğunu görüyoruz. Alex Herb Dean araya girerken elini koyup bir sorun yok sen karışma demesi ve bunun üzerine tek yumruk ile yıkıp sonrasında vuruşlarıyla bitirmesi, İlya'nın Max'i knockout etmesi ve maç başladığında birbirlerine yaptığı hareketler, Max'in Justin Gaethje karşısında beş round boks dersi verip ardından ortaya çağırıp kırışmaya girerek bitirmesi. Yani sadece knockoutlar değil, maçların aurası da çok yüksek. İnsan hangisini seçeceği konusunda şaşırıyor gerçekten ama ben burada yılın knockout'ını Shara olarak seçiyorum. Petrosyan karşısında hem yakın bir mücadele vardı hem de hiç beklenmedik bir anda dönerek vuruş yaptı ve maçı bitirdi. Teknik olarak da dönerek vuruşlar gördük ancak Shara bunu çift vuruş ile yaptı. Yani hiç böyle bir knockout görmemiştim. Bu sebeple knockout için Shara diyoruz.